Ekler. İki yarım bir tam etmez diyen kimdi? Şu fotoğrafa bakar mısınız? Evet, çift kişilik bisiklet, kolu olmayan Charles Tripp ve bacakları olmayan akrobat Eli Bowen bulmuştur. Buyurun. Arkadakinin kolu yok, öndekinin de bacakları yok. O ona kol olmuş, o ona bacak olmuş. İki yarım bazen bir tam edermiş arkadaşlar ya. Eyvallah. Umut bu. Umut bu. Umudu kaybetmemek. İşte kafayı böyle çalıştırırsan böyle böyle buluyorsun. Evet, tavsiye görselim bu. Bir yetim filmi olduğu için seçtim ama aynı zamanda bu ülkede yapılmış bir yapım. Ben izledim, tavsiye ederim. Ayla, Kore Savaşı'nda yaşanmış bir Koreli yetim kızın evlat edinilmesiyle alakalı. Hayvanlardan öğrenmek. Kendini boşuna yoranlara ibretlik görüntü. Arkadaşlar, evet. Kendini boşuna yoranlara. Sırtında binici olduğunu düşünüyor, matador olduğunu düşünüyor ve sırtına bir kemik bağlamışlar. Zavallı hayvan kendini boşuna yoruyor. Bazen insan kendisine de bu muameleyi yapıyor, biliyor musunuz? Sizi yormak isteyenler bazen sırtınıza kemik bağlıyorlar. Siz onları atacağım diye kendinizi yorup öldürüyorsunuz. Dolayısıyla ben ibretlik diye buraya getirdim. Evet. Evet.
Öyle bir sıkıntımız yok. Hatta gidiyorlar, hastanedeki görev bile dövüyorlar yani şu anda. Öyle baskı yapıyoruz işte. Hastama bakmıyoruz. Benim en büyük zenginliğim bu zaten. Zaten yok trilyon, öyle zenginliğimiz de yok.
En büyük lüksüm bu diyor arkadaş. Bazen hastanede diyor, canımızı sıktıkları zaman diyor, doktoru hastayı dövüyoruz diyor. Yani bundan daha iyilik ne olsun ki diyor. Yani Anadolu irfanı olarak bunu getirdim bugün. Bunu kabul buyurun benden. Anlatabiliyor muyum? Tarihe geçmesi gereken bir sahne bu. Ve bu arkadaş birçoklarına tercüman olmuş.
Diyorlar hastanedeki
Evet. Fiili tevbe. Bu gerçekten de ilginç. Eski Nazi mağdurlarına servet bağışladı. Milyarder aile Nazi geçmişini iğrenç buldu. 10 milyon avro bağış yapacak diye bir şey. Evet, bu da bizden bir sahne. Okuyayım, tercüme edeyim size. Efendim.
Sebyun nisa halalun fil İslam. Kadınları köleleştirmek, cariyeleştirmek, yani tecavüz, bunun açık adı bu. İslam'da helaldir. Ve men yekulu bi hilafi zalik fehuve kafirun. Kim bunun aksini söylerse o kafirdir. Evet, Suudi Arabistan'dan bir şeyh efendi hazretleri bunu söylüyor. Ben bunun aksini söylediğim için huzurlarınızda bu zatın kafiri bulunuyor. Evet. Allah'ın mümini olalım, bu zatın da kafiri olalım. Onun kafiri olmadan Allah'ın mümini olunmuyor zaten. Görüyorsunuz değil mi? Yalnız bunun söylediği ülkede bu aynı zamanda bir fıkıh olarak uygulandı. Anlatabiliyor muyum? Uzun yıllar boyunca ve boynu kesildi. Kafası kesildi. Şu anda değil ama efendim geçmişte uygulandı. Evet, bunun yattığı kabri soymazlar mı arkadaşlar? Tanrısını yanında götüren din adamı soyan soyulmaya mahkumdur. Zaten kendisi yaşarken soymuş. Efendim, bu bir din adamı. Nasıl bir din, nasıl bir adam? Evet. Bu da hoş bir sahneydi. Huzurlarınıza getirdim. Evet. Şu, tabii üzücü aynı zamanda. Bakınız, bir arkadaşımız yazmış altında. Genç, umarım genç olsun da affı kolay olsun. Şimdi Afrika'da yetim kalan çocukları benimsemiş, yetimleri almış bu hanım kızımız. Bakınız Afrika'dayken onlara su vermesi, bakması, efendim bunlara bakıyor bu hanım kızımız Afrika'daki yetimlere. Altına bizden biri de şunu yazmış, boşuna yapmış, dövmeleri var, cehenneme gidecek. Kafir. Bu. Cennetin anahtarı cebinde bu arkadaşımızın, biliyor musunuz? Allah bunu cennet eksperi olarak seçti. Onun için cennete gidecekleri bu belirliyor, cehenneme gidecekleri de. Amanım Allah'ım, Allah'a sığınılacak bir özgüven. Evet, benim kahramanlarım. Bunu izleyin arkadaşlar ya. Çok hoşuma gitti.
İhtiyacı olanlara hep yemek ısmarlıyor. Bir tane daha denk gelirsem onu bu videoyu paylaşacağım. Bir tane geliyor. Bak.
Kalbindeki samanlar yana yana yana.
Afiyet olsun.
Ah bir organize yapsak da şu Sultanbeyli Ercan Burger'e gitsek bir burger yesek orada.
Bugün benim yaşadığım bu dördüncü olay arkadaşlar. Yani gerçekten
Efendim.
Ve burası Sultanbeyli Ercan Burger.
çok güzel bir
Gerçekten çok şaşırdım. Yani böyle yerler, böyle samimi işletmeler, böyle güzel insanlar kaldı mı?
Eyvallah.
Bakın ağlamakta. Çok duygusalım ben.
Küçük bir şey ama, küçük küçük bir şey ama güzel, güzel bir şey. Evet. Zaten her büyük şey küçük şeylerden oluşuyor. Her büyük güzellikler küçük güzelliklerden. Bir de güzelliklere o kadar aç kalmışız ki, en küçüğü bile gözümüzde büyüyor. Aslında görevidir ya, yapması gereken dediğimiz şeyi yapanları alkışlıyoruz. Bu da bizim fukaralığımız.
oyuncuları içeri
Evet, hep beraber amin diyeceğiz bu duaya. Ey kadir olan Allah'ım, alimlerimize sorumluluk, halkımıza ilim, dindarlarımıza din, müminlerimize aydınlık, aydınlarımıza iman, tutucularımıza kavrayış, kavrayışlarımıza tutuculuk, kadınlarımıza bilinç, erkeklerimize şeref, yaşlılarımıza bilgi, gençlerimize asalet, öğretmenlerimize inanç, öğrencilerimize inanç, yani aslında burada güven, uyuyanlarımıza uyanıklık, uyanıklarımıza irade, muhafazakarlarımıza hareket, suskunlarımıza feryat, yazarlarımıza güvenilirlik, sanatçılarımıza dert, şairlerimize şuur, araştırmacılarımıza hedef, tebliğcilerimize gerçek, kıskançlarımıza şifa, bencillerimize insaf, sevenlerimize edep, mezheplerimize vahdet, halkımıza kendini bilme, tüm milletimize samimiyet, gayret ve özgüven, kurtuluşa yaraşırlık ve izzet bağışla ya Rabbi. Amin. Konuşan Ali Şeriati'ydi. Merhum, Allah rahmet etsin. İranlılar Ali Şeriati'yi yaşarken öldürdüler, en sonunda bir daha öldürdüler. Ali Şeriati'nin katili de kendi mezhebinden olan adamlar oldu.
İran'da hakikatin bülbülüydü. Hüseyni İrşad'da insanları eğitiyordu. Kendisi bir öğretmendi. Gerçek bir düşünürdü. Sorbon'da eğitim gördü. Fransa'da. Doktorasını orada yaptı. Gittiği bulunduğu her yerde yoksullara, yetimlere, düşmüşlere el kol oldu. Hep zayıfların yanında oldu. İran'a geldi, İran'da ezilen, zulme uğrayan, şahın zulmüne uğrayan insanların yanında oldu. Ama hep sesi kısıldı. Ağzına paranga vuruldu. Konuştuğu için hapislere atıldı, tabutluklara atıldı. İşkencelerden geçti. Evet, Ali Şeriati işkencelerden geçti. Hapisler yattı. Çöle çekildi bir ara kevire. Kimseyle konuşmadı. Kimseyle görüşmedi. Ve en sonunda Ali Şeriati ülkesini terk etmek zorunda kaldı, bırakıldı. Zira Ali Şeriati'ye Şiiler Sünnilerin ajanı diyordu. Bana da Şii ajanı diyorlar. Evet, Ali Şeriati'nin İran'daki Şii mutaassıpların dilindeki adı buydu. Şii fanatikler, Şii mollalar, Şii dinciler, din bezirganları onu Sünni ajan ilan etmişlerdi. Memleketinde yaşatmadılar. Londra'ya gitti. Londra'da bir otel odasında ölü bulundu. Allah rahmet etsin. Hepimize rahmet etsin. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'ın koruyuculuğuna emanet ediyorum.